Sizin Süslü gene yok.
Yok ya. Karı sezdi sanki. Kurbanlık koyun gibi ayak sürüyor.
Sabreden derviş muradına erermiş. Az sabredin.
Azdı gene o şik. Yakında bizi köle gibi çalıştırırsa hiç şaşma.
Dur, dur. Olmadı Cemile'yi bizim koğuşa aldırırız.
Abo. Kuş kafese girmiş Sar.
Aha, çıktı bizimki. Hadi Cevriye göreyim seni.
Ayıp ettin Emine abla.
Ne istiyorsun?
Duruşma yarın. Mahkemeden celp gelmiş kapıya.
Bunu mu söylemeye geldin?
Duydum ki Serap'ı arıyormuşsun her yerde. Ve bulamamışsın.
Sana ne bundan?
Belki sana yardımcı olabilirim.
Yardımcı olabilir misin? Bir şey biliyorsan söyle.
Diyelim ki biliyorum. Ve diyelim ki bildiğim karşılığında senden artık üzerine düşeni yerine getirmeni istiyorum.
Ne biliyorsan söyle.
Sakin ol. Eğer Orhan'ın Serap'ı nereye kaçırdığını öğrenmek istiyorsan, yarın mahkemede verdiğin ifadeyi geri çekersin.
Hemen şimdi söyleyeceksin. Güllü nerede?
Önce sen ifadeni geri çek.
Yalan söylüyorsun.
Senin bir şey bildiğin yok.
Senin yerinde olsaydım ben bu riski göze almazdım. Orhan'ın yaşadığını gözlerimle gördüm. Ve seni temin ederim ki Serap gerçekten çok kötü durumda. Tercih senin. Halide'nin özgürlüğüne karşılık Serap'ın hayatı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.